Yeni bir güncelleme geldi ve hadi gelin yeni güncellemeyi bir kontrol edelim. Normalde güncelleme öncesi bilgiyi ben hazırlamıştım ama ne yazık ki yüklemeye fırsatım olmadan güncelleme zaten normalden bir gün de erken geldi. Her neyse, artık böyle bir şey yaşanmayacağından emin olabilirsiniz ve hadi güncellemeye bir geçelim bakalım. Koşan sarı ördek adında bir tane kıyafetimiz var. 1680 fit karşılığında satılıyor. Bir de animasyonuna bakıyoruz.
I know I can be so cold in the dark, where I like to keep my heart. No more bite, no bark.
Hiç adil olmayan Farslar Kupası tekrar gelmiş. Her gün oyuna girerek şampiyon olsanız bir motosiklet ve ünvan falan gibi şeyler kazanırsınız. Ayrıca ilk 10 veya katılım ödülü olarak serum ve formül parçası gibi ödüller de bulunuyor. Moda eleştirisi var. Her gün size 5 tane kıyafet gösterir. Bunlardan herhangi bir tanesini seçip bunlar için özelleştirilmiş bir tane gaçayı açabilirsiniz. Eğer zaten 80 kez tamamen açarsanız bu kıyafeti kesinlikle kazanıyorsunuz. Ama illa 80 tane olmasına gerek yok. Ondan öncesinde de çıkabilir. Koleksiyon sandığı gaçasında bu sefer LSS ve onun sürümleri var. Yeni bir tane ev teması, gümüş sırt çantası ve bazı özel sürüm mobilyalar. Ayrıca bir tane de tüketici ekibi de bulunuyor. Sihirli hediye paketi. Burada gerçek para karşılığında buradaki ürünleri alabilirsiniz. Ona çok benzeyen yükleme hediyesi diye bir şey var. Eğer oyuna fit yüklerseniz buradaki ödülleri alıyorsunuz. Zombi öldürerek, balık tutarak, ağaç ve taş kırarak, haşhaş toplayarak bir tane paket kazanacaksınız. Bu paketlerin içerisinde buradaki yemekleri yapmak için bazı ürünler var. Bunları yaptıktan sonra isterseniz kendiniz yersiniz, isterseniz bir arkadaşınıza vererek hem samimiyeti hem de ki buradaki ödülü alırsınız. Yemek yarışması. Sağ taraftaki görevleri yaparsanız buradaki ödülleri alabilirsiniz. Ayrıca günlük 5 kez görev yemeğini pişir görevi var. Eğer yemeklerin tariflerini bilmiyorsanız bununla ilgili daha önce video yapmıştım. Onu izleyebilirsiniz. Buz ve kar valsi. Burada eskiden gelen bazı mobilyalar var. İsterseniz burayı açıp bu mobilyaları kazanabilirsiniz. Karavan Market'te bu sefer bazı maskeli balo tarzı bazı mobilyalar var. Oldukça hoş olduğunu düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Bunu yorumlar kısmında yazın. Yangın fırtınası. Bu sefer Koç Bekçisi'nin alev karizması sürümü ve Jadi sürümü de varmış. Aynı şekilde fare drone'u da var. Aynen o şekilde ve bazı özel mobilyalar da var. Bunları çok seviyorum. Mutlaka açmayı planlıyorum. Güncelleme bu kadardı. Eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim.